Selamlar arkadaşlar. Yeni bir fırsatlar videomuzda da sizinle birlikteyim. Bu haftaki Epic Games Launcher'ın bedava ücretsiz dağıttığı oyunları inceleyeceğiz. Ee, hemen uzatmadan geçelim. Ana sayfamızda yine bizi her zamanki gibi haberler köşesi karşılıyor. Fortnite dördüncü sezonuna başlamış. Sevenler, oynayanların haberine. The Last Campfire diye şimdi mağazalarda diye bir oyun var. Bir hemen inceleyelim neymiş. Yeni mi çıkış yapacak? Evet, çıkış tarihi yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi, yani bugün çıkışını yaptı bu oyun. Ee, platformu bilgisayar üzerinden Windows elli yedi virgül elli yedi liralık, elli yedi buçuk liralık. Yayıncı Hello Games, geliştiricisi de Hello Games. Macera bulmaca tek oyunculuğu tarzında bir oyunmuş. Kısa açıklaması da şöyle: Hello Games, No Man's Sky tarafından geliştirilen The Last Campfire, karmaşık bir yerde sıkışıp kalan, yaşamın anlamını ve eve dönüş yolunu arayan kayıp bir ateş korunun macerası ve hikayesidir diyor. Bu tarz güzel bir oyuna benziyor. Tepeden görme, eskilerden bilirsiniz, Fate gibi oyunlara benziyor. Bugün çıkışını yapmış oyun. Bir sonraki diğer eklentimize baktığımızda da kontrol ikinci genişletme A V diye bir şey var. Bir de onu inceleyelim. Bu neymiş? on sekiz yaş üzeri gruplar için şeyler bulunduruyormuş. Nereye yolladın hocam bizi ya? Game of the Year. Yılın oyunu ödülü varmış. Bayağı şey taşaklı oyunlardan belli ki. Geçen yıl çıkışını yapmış. Tam bir yıl geçmiş üzerinden birinci yıl dönümü diyebiliriz. Kısa açıklaması şöyle. New York'taki gizli bir büro dünya dışı tehdit tarafından istila edilince yeni müdür olarak kontrolü ele almak için başa geçtim diyor. Kontrol büyük bir ihtimal bu oyunun genel işte firması, şirketi tarzında bir şey, bir kuruluş. Oraya büyük bir ihtimal atanan veya özel bir ajan tarzında bir şeyiz. Galiba bu ablanın resmi olduğuna göre belki ana karakterimiz budur. Neyse. Ee, geliştiricisi Remedy Entertainment, yayıncı ise beş yüz beş Games'miş. Aksiyon, doğaüstü, macera tarzında. Dediğim gibi birinci yılını dolduruyor. Geçen yıl çıkışını yapmış. Mağazaya geri döndüğümüzde ise haberler kesitini tamamlamış oluyoruz. Ana sayfamızda pek bir bildiri yok. Ve hemen geçelim. Geçen videoda da bahsettiğimiz gibi gelecek haftaki videola, e, oyunları ufak bir şekilde şuradan görebiliyoruz. Şu an olduğu gibi. Ama tabii ki sayısı ve şeyi daha da artabilir. Geçen haftadan duyurduğumuz oyunlar bunlardı. E, üç Eylül saat on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz olacak. Bu haftaki iki oyunumuz şunlar: Shadowrun Collection ve Hitman Ajan kırk yedi idi galiba. Bu ikisi ücretsiz. Yine her zaman dediğim gibi perşembe günlerinden önce her hafta perşembe yapıyor Epic Games ücretsiz bedava oyunları. Ee, hesabınızla giriş yapmanız halinde ki bir de görüyorsunuz.
Orjinal fiyatı iki yüz altmış lira değerinde bir oyunmuş. Ücretsiz olarak veriliyor. Bir hafta boyunca ücretsiz. Ee, on üç Mart iki bin yirmide çıkış yapmış bir oyun. Bugünden yani yirmi yedi Ağustos Perşembe'den haftaya üç Eylül Perşembe'ye kadar ücretsiz olacak. Girdiğinizde kütüphaneye ekleyebilirsiniz. Direkt yükle diyorum. Ve her zaman tekrar tekrar dediğim gibi ee, indirim günlerinden, fırsat günlerinden önce mutlaka Epic Games Launcher'ımızı güncelleyin. Çünkü güncel olmazsa büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Buradan isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Siparişimizi onaylıyoruz. iki yüz altmış lira, iki yüz altmış lira değerindeki oyunumuzu bedava olarak alıyoruz. Ee, kitaplıkta gör diyelim direkt hızlıca. Hitman'imiz burada eklenen diğer oyun kardeşlerinin yanına. Tekrar kütüphaneyi geçmeden diğer oyunumuza da geçiyoruz. Tekrar tekrar kontrol edeceğiz. Shadowrun'ı da buradan ekleyebiliriz. Normal fiyatı yetmiş dokuz lira olan bir oyunmuş. Shadowrun. Ee, buradan da yükle seçeneği niye kapalı bilmiyorum ama bir tıklayalım bakalım. Belki görüntü kaymış olabilir ama bazen dediğim gibi o sıkıntılardan oluyor. Güncellemeleri mutlaka şey yapın. yetmiş dokuz liralık oyunumuzda ücretsiz olarak mağazamıza, kütüphanemize ekliyoruz. Tıkladık. Siparişiniz geçti diyor. Yüklemeye hazır. Ne oluyor lan? Tamam. Ha, bildiri vermiş herhalde bayağı bir çok olunca. Zaten vardı. Kütüphaneye girişimizi yapıyoruz. Şimdi Shadowrun Collection'ımızı bulmaya çalışacağız buradan. Kontrol amaçlı zaten. Eklenmiş mi diye. Neredesin lan? Shadowrun, Shadowrun. Gözlerim seçmedi ama Fortnite'da Iron Man var gördüğüm kadarıyla grup. Zaten Marvel'la ortak işbirliği içerisindeydi Fortnite. Ee, Avengers Infinity War ve Endgame zamanında Thanos, Manos ve karakterler geçici bir etkinlik olarak gelmişti. Yakın zamanda yeni sezonla birlikte D C'den Aquaman'ı falan da almışlardı. Sonra Kaptan Amerika gelmiş yine Marvel'dan. Karşılıklı atak halinde. Ve ben hala şu Shadowrun'ı bulamadım. Neredesin hocam? Shadowrun Hong Kong diye bir şey eklenmiş. Herhalde topluca bir şey olarak geldi bu. Shadowrun tek olarak gelmedi. Tekrar bir kontrolümüzü tekrar yapalım şuradan Shadowrun Collection'la. Aşağı inelim. Şunlar dahil Shadowrun Returns, Shadowrun Dragonfall Director's Cut. Şunlar dahil diye. Shadowrun Hong Kong Extended Edition. Aynen bu gördüğümüzdü. Bu üç halini de içinde içeriyormuş büyük ihtimal. Collection dediği toptan zaten büyük ihtimalle. Ben direkt bu görseli aradım ama üç farklı şey eklemiş olabilir. Zaten var diyor. Yolla bakalım bizi hocam buraya. Tekrar Shadowrun'ları karşılaştıralım. Aynı dediği gibi. Ee, az gel, az gel, az gel. İlk Shadowrun burada Hong Kong dediği Extended Edition. Birini bulduk. Shadowrun Returns'ü de bulduk. İkinci de burada. Shadowrun Dragonfall. Üçü de yan yana zaten. Benim hatam. Kusura bakmayın. Üçünü de gördük. Gördüğünüz gibi bu haftaki ücretsiz oyunlar iki tane oyun. Bir tanesi üç tane içeriğiyle beraber geliyor. Shadowrun'lar. Ee, Yine dediğim gibi üç Eylül haftaya Perşembe'ye saat on altı on sekiz sıfıra kadar alabilirsiniz. Güncel tutmaya devam edin. Zaten her hafta geliyor. Ve e, gelecek haftaki en azından bir tane şu an için gördüğüm şöyle daha fazla görüntü edersek fazlasını görebilir miyiz? Göremiyoruz. Neyse. Into the Breach diye bir oyun var. üç Eylül on Eylül arasında verilecek oyunlardan. Tekte verilebilir. E, yanına başka oyun da eklenebilir. Şu an için gördüğümüz o. Ama bu haftaki verilenler Hitman ve Shadowrun Collection'ıydı. üç tane içerikli. Burada gördüğünüz gibi Fortnite'ın tanıtımını yapıyorlar zaten. Diğer ücretsiz oyunlar gördüğünüz gibi online oyunlar falan filan. Neyse arkadaşlar, bu haftaki ee, Epic Games'in bedava verdiği oyunlar, indirimler, fırsatlar ve haberler oynatma serimizin artık bilmiyorum yedinci, sekizinci veya dokuzuncu yeni videosu da böyleydi. Bu hafta Hitman ve Shadowrun'lar verildi. Koleksiyon şeklinde üç farklı oyun veya üç farklı edition çıkarılma tarzında. Yeni oyunlar çıkmış. Yeni şeyler gelecek zaten, indirimler şeyler devam ediyor. Her seferinde zaten e, Epic Games e, üye olduğunuzda, hesap açtığınızda gerekli ilk baştaki formu doldurduğunuzda gelecek bilgilerden, gelecekte olacak şeylerden beni haberdar edebilirsiniz. Seçeneğini zaten tıklarsanız e, hiç daha kendiniz bazen unutabilirsiniz. Doğal insanlık hali olabilir. Onlar size bir gün önceden veya iki gün önceden zaten bunun bildirisini e-mail yoluyla yolluyorlar zaten. Telefonunuza veya artık kullandığınız aplikasyon üzerinden başka cihazlara. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.